Fragman hemen güçlü bir duygu yüküyle açılıyor, Boran'ın yaşadığı haberiyle Alya'nın dünyası sarsılıyor. Kamera Alya'nın yüzüne yakın çekim yapıyor, şaşkınlık, umut ve korku aynı anda okunabiliyor. Ses tonu düşüyor, sessizlik derinleşiyor, fragmanın başlangıcında duygusal yük hissediliyor. Boran'ın uyanışı fragmanda dönüm noktası olarak konumlanıyor. Sadece karakter için değil, hikaye için de büyük bir kırılma noktası. Şüpheler, pişmanlıklar, belki ihanetler ortaya çıkmaya hazırlanıyor. Arkadan gelen hafif melodik müzik, bir anda sessizliği bozuyor ve takip eden sahneleri daha da anlamlı kılıyor. Belgeler sahneye giriyor, bu belgeler annem hakkında ne söylüyor, cümlesi izleyiciye büyük bir sırrın ipucunu veriyor. Gizli kalmış kayıtlar, gerçek dışı düşünceler, bastırılmış duygular. Bu belgeler geçmişle şimdikini birbirine bağlıyor. Fragmanda kullanılan görsel detaylar, evraklar, eski fotoğraflar, mektuplar, her biri hikayenin katmanlarını açıyor. Fragman sonunda Alya Boran'la yüzleşmeye hazırlanıyor gibi görünüyor, bakışlarında kararlılık var ama içinde taşıdığı endişe de büyük. Müzik yeniden sessizleşiyor, sadece derinlik yaratan bir sessizlik kalıyor. İzleyici, Boran gerçekten yaşıyor mu, bu gerçeğin ortaya çıkması tüm dengeleri nasıl değiştirecek, gibi sorularla bırakılıyor. Merak yükseliyor, beklenti büyüyor.